Kamera açısı apartmanın sokağını gösteriyor. Diş hekimi Şermin'in muayenehanesi de burada. Önce apartmandan Cevher çıkıyor, sonra araçtan Yosef inip onu karşılıyor.
Aşağılık herifler.
Bulmuşlar birbirlerini.
Görüntü bu kadar mı?
Evet komiserim.
En azından artık Yosef'in aracının plakasını biliyoruz.
Hemen yol kameralarına bakın. Nereye gittiler, nereden geçtiler öğrenmemiz şart.
Baş üstüne müdürüm.
Biz de oturup beklemezsek iyi olur baba.
Hüsnü haklı çocuklar. Herkes sahaya inmeli. Her an bir haber gelebilir ve hepimiz tetikte olmalıyız.
Anladınız herhalde.
Hadi arkadaşlar.
Hadi.
Rıza baba.
Ha Ali, tam zamanında geldin. Hadi sen de çıkıyorsun, hadi hadi.
Tamam baba, nereye?
Gel kardeşim, biz anlatırız yolda, gel.
Riskli değil mi Ali'nin bizle operasyona katılması?
Başından geçen her şeye rağmen o iyi bir polis Candan. Ve ben ona güveniyorum.
İyi sabahlar arkadaşlar. Yorgunsunuz biliyorum. Biz de yorgunuz. Ama olağanüstü zamanlardan geçiyoruz. Ve hata yapma lüksümüz yok. Şimdi beni iyi dinleyin. Bizi Yosef'e, dolayısıyla Cevher'e götürecek bir iz yakaladık.
Dede. Dede.
Hmm.
Kalk, hareket var.
Ee, ne oldu?
Hiç kamera...
Şşş. Yosef ve ekibi Ümraniye'de bir depo kiralamışlar. Burayı operasyonları için lojistik merkez haline getirmişler. Adresi yolluyoruz. Depoya hemen bakmanız lazım.
Alabilir miyim müdürüm? Ha bir de arkadaşlar. Yosef'le ekibi peşlerinde olduğumuzu biliyorlar. İşin sürprizi falan kalmadı. Yani adamlar sizi görür görmez ateş açacaklardır. Ona göre dikkatli olun, tamam mı?
Allah yardımcıları olsun.
Amin müdürüm, amin.
Biz de gitse miydik?
Yok, biz buradayız Ali. Aramaya devam edeceğiz.
Edelim de girip çıkmadığımız yer kaldı mı?
Kalmış ki hala bulamadık.
Ah. Ah.
Aha, abi müsait miydin?
Gel kardeşim. Var mı bir gelişme?
Aynı abi. Herkes harıl harıl iş başında.
Herkes tabii, herkes, herkes. Bu ne?
Ha bu mu? Rıza Baba'ya gelmiş merkeze. Ama tabii onu bulamayınca...
Nereden gelmiş? Kimden? Aa,
Evet Hatay'dan. Bizim Birce'den.
Ya bizim Birce.
Evet abi bak. Bak. Hatay Spor atkısı, flamalar. Ha bak.
Hmm.
Bak. Forma. Forma da göndermiş. Görüyor musun?
Vay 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 Hatay Spor.
Bir de bu fotoğraf işte.
Hmm. Evlatlara bak ya, evlatlara bak. Hey maşallah be. Hey maşallah.
Bunlar ne arkadaşlar? Ne oluyor?
Hatay'dan gelmiş müdürüm. Bir arkadaşımızdan.
Aslında bizim ekipte komiser yardımcısı bir arkadaşımızdı.
Büyük depremin ilk senesinde bir dosya için yolumuz Hatay'a düşmüştü. Genç arkadaşlarımızdan biri bizzat Rıza Baba'dan izin istedi. Orada kalıp görev yapabilmek için.
Birce arkadaşımız o gün bugündür orada. Her sene de böyle selamı gelir. Tam altı Şubat'ta.
Aslan kızımız bizim.
Benden de hususi selam söyleyin arkadaşınıza.
Hı hı.
Bunlar Hakan biliyorsun başka şey.
Tabii müdürüm tabii anlaşıldı.
Şu telaşlarımız bitsin. Bir günde beraber gider bir hal hatır sorarız belki.
Hmm, ne güzel olur müdürüm. İnşallah.